Evet, bugün yeni bir lezzetteyiz. Simidimizi aldık. Evet, daha sonra bıçakla simidimizi iki eşit parçaya böldük. İkiye kestiğiniz simitleri tost makinesine koyuyorsunuz. Ee, ben e, kaşarı rendeleyerek kullanmayı daha çok seviyorum. Hem istediğin şekli verebiliyorsun. Hem de biraz daha ekonomik de oluyor işin şeyi. Kaşarları koyduktan sonra güzelce diziyorsun. İsteğine göre kaşarlar. Sonra kapatıyorsun. Bu tost makinesini kapatıp biraz bekletiyorsun. Ondan sonra ben köy yumurtası kullanıyorum. İçine yumurtamızı kırıyoruz. Ben bugün iki tane kıracağım. Daha sonra biraz kaşar atıyoruz. Ve sucuk da koyacağım ben. Değişik bir şey olsun. Ama sucukları önceden biraz e, pişirmiştim. İsteyen tuz atabilir ama ben pek tuza şey değilim. Tuz atmasam da oluyor. Evet, yine birazcık tuz atıyorum. Yerken atmayı daha çok seviyorum ben. Hafifçe böyle karıştırabilirsiniz.
Benimkini karıştır.
Çok hafif karıştırabilirsiniz. Hem sucuklar, kaşarlar birbirine karışır. Fazla yağ kullanmıyorum. E, kullanırsak da tereyağı kullanmamız lazım. Başka türlü yağ, margarine yağ kesinlikle kullanmayın. Artık e, yumurtanın birazcık kıvama gelmesini bekleyeceğiz. Başka da bir işlem yapmayacağız. Evet, servise hazır. E, artık bu yumurtayı ve sucuğu pişirmeniz sizin zevkinize kalmış. Afiyet olsun.